Gasp.
Burada.
Adam yaralama.
Burada.
Evrakta sahtecilik.
Burada.
Ha ha, bunda başka suçlar da vardır. Bunu ayrı koyun.
Vay, demek tipe göre yargılama ha? Yakışmadı şef.
Yakarım lan seni. Bu niye burada oğlum?
Komşusunun motorunu çalmış.
Bu tiple.
Dünyanın en korkunç ortamı nedir biliyor musunuz? Gece yarısı ormanda yalnız olmak mı? Kot pantolon altına parmak arası giymiş bir sürü insanla aynı ortamda durmak mı? Hayır abi. 4 tane erkeğin bir arada durduğu yerde doğruluk mu cesaretlik mi oynamaktır. Biz erkekler bazı durumlarda pimi çekilmiş bombalara dönüşüyoruz. Sebebini bilemiyorum ama ortamda birdenbire kendini kanıtlama çabası korkunç bir hal alabiliyor. Delikanlı çocukmuş ama. Delikanlıymış harbi. Evet delikanlıymış. Adamsan sen de yap lan Ayhan. Ne oldu, yemedi mi? Delikanlı çocukmuş ama. Şu zehirli oku atmayın işte be abi. Evet oynarım doğruluk mu cesaretlik mi? Evet yer. Evet en erkek benim. Ah bir de sonunu düşünsek şu işlerin. Yine günlerden bir gün en sıkılan arkadaşım ortama şişeyle giriş yaptı. Ve o sihirli kelimeler ağzından döküldü. Şişe çevirmece oynayalım mı? Ya ben yaşımızın bu tür oyunlar için büyük olduğunu düşünüyorum. Bana kalırsa sohbet muhabbet cesaret ulan tabi cesaret. Ne sandınız lan beni? Ben sizin gibi doğruluk seçecek adam mıyım? Ey yavrum ey. Şu bizim karşı komşunun oğlu var ya. Evet. Onun. Evet. Motorunu. Evet. Çal. Ebenin. Yaptım arkadaşlar. Karşı komşunun motorunu aldım. Motor dediğimde akülü çocuk motoru. Aldım getirdim eve. Zaten hemen geri koyarım diye de kapıyı açık bıraktım. Galiba biraz ses çıkarttık. Komşu bizi uyarmak için kapıya geldi. Tıklamış kapıyı fakat gürültüden duymamışız. İçeri girince de malum manzarayla karşılaştık. Şişman bir herif oğlunun akülü motoruyla geziyor. Durumu toparlamaya çalıştık fakat pek de yemedi be.
Ay bayı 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 boş yaptı da durdu ya. Çıkarın lan şunu şuradan.